AK Parti İl Başkanı Hasan Şengüloğlu beraberinde Merkez İlçe Başkanı Mehmet Gül ve parti teşkilat üyeleriyle birlikte Cumhurbaşkanlığı seçimleri ikinci turunda oyunu kullandı. Çay Mahallesi Yunus Emre İmam Hatip Ortaokulu'nda oyunu kullanan İl Başkanı Şengüloğlu, 14 Mayıs Cumhurbaşkanlığı ve Milletvekili Genel Seçiminin akabinde ikinci tura kalan Cumhurbaşkanlığı seçimlerinin vatanımıza, milletimize ve ilimize hayırlı olması temennilerinde bulundu. 14 Mayıs seçimlerinin ardından ortaya çıkan sonuçla birlikte Cumhur İttifakı paydaşları olarak Düzce'nin her kesimine ulaşarak başarılı bir saha çalışması gerçekleştirdiklerini söyleyen Şengüloğlu, vatandaşlara sandığa gitmeleri ve demokrasiye sahip çıkmaları yönünde bulundukları söylemlerin dikkate alındığını gördüklerini söyledi. Katılımın sabah itibariyle yoğun olduğunu gördüklerini ve bu bakımdan Düzcelilere teşekkürlerini ileten Başkan Şengüloğlu, sandık demokratik bir hak, vatandaşlarımızın haklarını kullanma noktasında gösterdikleri hassasiyet memnuniyet verici. Umarım 14 Mayıs seçimlerinde olduğu gibi Türkiye birinciliğini Düzce elde edecektir dedi. Türkiye yüzyılının başlangıcını 29 Mayıs 2023 Pazartesi tarihi itibariyle her alanda ve her şekilde kendisini göstereceğine inandığını ifade eden Şengüloğlu, İnşallah Cumhur İttifakı ile yeni dönem Türkiye'nin şahlanış dönemi olacak. Yaklaşık 3 aydır sürdürdüğümüz yoğun temponun meyvelerini bugün hayırlısıyla almış olacağız şeklinde konuştu.